Robbie Chambers İngiltere'de ortalama bir maaşla çalışıyordu. Ailesini hiç tanımayan ve yetimhanede büyüyen genç kendi ayakları üzerinde durmayı başardığı için çok mutluydu. İşine sıkı sıkıya sarılıyor, başarılı olmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak bir gün hiç hesapta olmayan bir gelişme yaşandı. Robbie haksız yere usulsüzlük yapmakla suçlanıyordu. Hesaplarda oluşan hatadan patronu kendisini sorumlu tuttu ve işine son verildiğini açıkladı. Bu olay onun hayatında bir dönüm noktası olacaktı. Kazandığı parayla zar zor geçinen genç birçok yere başvursa da bir türlü yeni bir iş bulamadı. Sonunda borçları ve ödeyemediği kirası nedeniyle sokaklarda kaldı. Bir süre daha umutla iş bulmak için çaba sarf etse de sonunda insanlara olan güvenini ve geleceğe dair umutlarını tamamen kaybetti. Sokakta yaşıyordu. Hayırsever derneklerinin aşevlerinde karnını doyuruyor, gece olduğunda sakin bir yer bulup sabahlıyordu. Yine böyle bir gece parkta otururken çaresizlik içinde olduğu anlaşılan bir genç kız gördü. Yanlış anlaşılmaktan korktuğu için başta yanına gitmese de daha sonra problemin ne olduğunu öğrenmek için kıza yaklaştı ve yardımcı olup olamayacağını sordu. 22 yaşındaki üniversite öğrencisi kızın adı Dominic'ti. Arkadaşlarıyla dışarı çıkmış ancak eve dönerken kredi kartını düşürdüğünü fark etmişti. Telefonunun şarjı yoktu ve evi oldukça uzaktaydı. Bir süre konuştuktan sonra Dominic yürüyerek eve dönmeye karar verdi. Ama Robbie bu saatte uzun bir yürüyüşün onun için güvenli olmayacağını biliyordu. Robbie'nin cebinde 3 sterlin yani yaklaşık 35 lira para vardı. Bu parayı taksiyle eve dönmesi için genç kıza teklif etti. Dominic başta bunu kabul etmese de çok fazla seçeneği olmadığını gördü ve teşekkür ederek parayı kabul etti. Robbie genç kıza bir daha rastlayacağını düşünmüyordu. Ama o hemen ertesi gün onu bulup teşekkür etmek için geri döndü. Her yerde kendisine iyilik yapan bu evsiz adamı aramaya başladı ama ulaşamadı. Yine de pes etmeyen genç kız birkaç gün daha çevrede gezindikten sonra onu bulmayı başardı. Hikayesini dinlediğinde başından geçenler onu çok etkilemişti. Teşekkür olarak 20 sterlin vermek istedi ama Robbie bunu kabul etmedi. Sadece iyilik yapmak istediğini, karşılık beklemediğini anlattı. Dominic, genç adamın hayattan en büyük beklentisinin yeniden bir iş bulup kendine bir daire kiralamak olduğunu öğrenmişti. Bunun için bir şeyler yapabileceğini umarak sosyal medyada olanları anlattı. Amacı 500 sterlin bağış toplamak ve Robbie'ye bir daire kiralamaktı. Ama işler çok farklı şekilde gelişti. Bir anda dünyanın dört bir yanından tıpkı Robbie'nin Dominic'e verdiği gibi 3 sterlinlik bağışlar gelmeye başladı. Genç kız gözlerine inanamasa da sadece bir haftada binlerce kişinin desteğiyle tam 20 bin sterlin yani yaklaşık 230 bin lira bağış toplandı. Üstelik hepsi bununla da kalmadı. Hikayeyi okuyan ve genç adam hakkındaki övgüleri duyan bir iş insanı ona ofisinde bir iş verebileceğini açıkladı.
Dominic büyük bir sevinçle yaşananları haber vermek üzere Robbie'nin yanına gitti. Kendisi için bir yardım kampanyası açıldığından bile haberi olmayan genç adam duydukları karşısında hayrete düşmüştü. 7 aydır sokaklardaydı ve artık umudunu tamamen kaybetmişken bir anda her şey değişti. Robbie paranın bir kısmıyla kendine bir daire tutup döşedi, ikinci el bir araba satın aldı. Kalan kısmı ise bir dönem sokakta birlikte yaşadığı evsiz arkadaşları için kullandı. Artık bir işi, evi ve arabası vardı ve bunların hepsini o gece yaptığı 3 sterlinlik iyiliğe ve Dominik'e borçluydu. Robbie yeni işinde her geçen gün daha çok yükselirken ona bu imkanı sağlayan Dominik'le bağlarını hiç koparmadı. Onunla çok iyi dost olduklarını söyleyen genç adam, hayatını değiştiren bu özel insana her zaman minnettar kalacağını belirtti. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.